Hocam gör. Gör bu adamlar neler uğruna senin sele borunu söküyorlar gör. Şuraya bak ya. Sağ ol abi.
Eyvallah. Biraz daha kaldır abi yukarı. Yukarı kaldır.
Kalkmaz. Dur.
Sabit tut.
Şuraya bak Allah'ım yarabbim. Böyle söküldü işte.
Dur dur öbür tarafı. İşte çift taraflı yapacağım abi, çift taraflı. Anladın mı? Yok öyle değil. Tamam mı?
Aynen öyle. Bak ne yapalım biliyor musunuz? Şunu biraz daha arkadan hani böyle şey yapalım. Çektiğimiz zaman sele gelmeyecek şekilde. Tamam geldi geldi. Ha? Bravo kardeş. Bravo.
Devrim abi var ya şu anda sadece 2 dakika ama yemin ediyorum bu adamlar bitti. 25 dakikadır uğraşıyorlar.
Buradan söylemek istediğiniz başka bir şey var mı Ali kardeş?
Devrim abi artık çay, çorba, masaj hiç fark etmez.
Devrim hocam.
Geri dön yani bize.
Seni kullanacağım bisikletin ta amına.
<laughs>